Merhaba arkadaşlar, ara tatil ödev çözümümüze yedinci sayfayla devam ediyoruz. Çarpma işlemlerimizin sonucunu hesaplayacağız. Bunun için çarpma işlemine birler basamağındaki beş rakamından başlayacağız. beş rakamını yukarıdaki üç sayıyla da tek tek çarpacağız. Başlıyorum. beşi dört ile çarpacağım. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. Şimdi beşi sıfır ile çarpacağım. beş kere sıfır, sıfır. sıfır yutan eleman olduğu için her şeyi sıfır yapıyordu çarpma işleminde. beş kere sıfır, sıfır. iki elde var. Onu toplayalım. iki oldu. beş ile biri çarpıyorum son olarak. beş kere bir, beş. beşi yukarıdaki üç sayıyla da çarptım. beşi bitirdim. Şimdi sırada üç var. üçü yukarıdaki sayılarla tek tek çarpacağım. üç kere dört, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Yeni bir sayıya geçtiğimde alt satıra geçiyorum ve bir tane basamağı atlayarak yazıyorum. on ikinin ikisi elde var bir dedik. Şimdi üçü sıfır ile çarpıyorum. üç kere sıfır, sıfır, bir de elde var bir. üç kere bir, üç. Evet, üçü çarpmayı da bitirdim. Sırada yedi var. Şimdi de yediyi yukarıdaki sayılarla tek tek çarpacağım. yedi ile dördü çarpıyorum. yedi kere dört, yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi. Elde var iki. yedi kere sıfır, sıfır, iki de elde var iki. yedi kere bir, yedi. Şimdi bulduğum bu sayıları toplayacağım ama şurası az önce silinmiş galiba. Tekrar bir orayı kontrol edeyim. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere sıfır, sıfır, elde var iki olduğu için burası iki idi. beş kere bir, beş. Burası da beşti. Tamam. Az önce silgiyi kullanırken burayı yanlışlıkla silmişim. Düzelttim tekrar. Şimdi elimizdeki sayıları topluyoruz. sıfır, iki, iki daha dört, beş, bir daha altı, altı, sekiz daha on dört, on dördün dört elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde var altı, yedi. Sonucumuz yetmiş altı bin dört yüz kırk oldu. Devam edelim. Sıradaki çarpma işlemimizi yapıyoruz. Yine birler basamağından başlayacağıma göre iki rakamından başlıyorum. ikiyi yukarıdaki sayılarla tek tek çarpacağım. iki kere dört, sekiz. iki kere beş, on. onun sıfır elde var bir. iki kere sekiz, on altı, bir de elde vardı on yedi. ikiyi çarpmayı bitirdim. O zaman sırada yedi var. Şimdi yediyi çarpacağım. yediyi dört ile çarpıyorum. yedi kere dört, yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere beş, otuz beş. iki de elde var otuz yedi. otuz yedinin yedisi elde var. yedi kere sekiz, elli altı. üç de elde var elli dokuz.
Evet, yediyi çarpmayı da bitirdim. O halde sırada üç var. üçü çarpacağım. üçü dört ile çarpıyorum. üç kere dört, on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. Tekrar yeni sayıya geçtiğim için altı satıra geçtim ve bir tane boşluk bıraktım. Dikkatinizi çekiyorum. üç kere dört, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere beş, on beş. Bir de elde var on altı. on altının altısı elde var bir. üç kere sekiz, yirmi dört. Bir de elde var yirmi beş. Şimdi bu sayıları toplayacağım. sekiz, sekiz, yedi, yedi daha on dört, iki daha on altı, on altının altısı elde var bir. dokuz, bir daha on, altı daha on altı, bir de elde vardı on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. beş, beş daha on, bir de elde var on birin bir elde var bir, iki, bir daha üç. üç yüz on yedi bin altı yüz seksen sekiz. Şimdi sıradaki işlemimize geçelim. Burada yine çarpma işlemine birler basamağından başlayacağız. biri yukarıdaki sayılarla tek tek çarpacağım. bir kere bir, bir. bir kere sıfır, sıfır. bir kere altı, altı. biri yukarıdaki sayılarla tek tek çarptım. biri çarpmayı bitirdiğime göre sırada sekiz var. sekizi çarpacağım şimdi yukarıdaki sayılarla tek tek. sekizi bir ile çarpıyorum. sekiz kere bir, sekiz. sekiz kere sıfır, sıfır. sekiz kere altı, kırk sekiz. sekizi çarpmayı da bitirdim. O halde sırada dört var. dördü yukarıdaki sayılarla tek tek çarpıyorum. dört kere bir, dört. dört kere sıfır, sıfır. dört kere altı, yirmi dört. Bunları topluyoruz. bir, sekiz, altı, dört daha on, onun sıfırı elde var bir. sekiz, bir de elde vardı dokuz, dört, dört daha sekiz, iki. iki yüz seksen dokuz bin seksen bir. Evet, son bu satırdaki son işlemimizi de yapalım. Yine birler basamağındaki bir rakamından başlayacağım. biri sekiz ile çarpıyorum. bir kere sekiz, sekiz. bir kere sıfır, sıfır. bir kere dört, dört.
biri çarpmayı bitirdim. Sıradaki rakama geçiyoruz. iki. ikiyi yukarıdakilerle çarpıyoruz. iki kere sekiz, on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere sıfır, sıfır, bir de elde var bir. iki kere dört, sekiz. Tekrar hatırlatıyorum. iki rakamına geçtiğimizde, yeni bir rakama geçtiğimiz için, yeni bir basamağa geçtiğimiz için alt satıra geçtik ve bu sefer sayıları yazmaya sekizin altından başlamadık. Bir tane basamak atladık. Onlar basamağının hizasından yazmaya başladık. Şimdi iki ile tüm sayıları çarptığımıza göre sırada dokuz var. dokuz ile yukarıdaki sayıları çarpacağız. dokuz kere sekiz, yetmiş iki. Tekrar alt satıra geçtim ve bu sefer de yüzler basamağının hizasından yazmaya başladım. Buradaki bir basamağı yine atladım. dokuz kere sekiz, yetmiş iki. yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. dokuz kere sıfır, sıfır. yedi de elde var yedi. dokuz kere dört, otuz altı. Şimdi toplayacağız. Şu hizalar biraz karıştı ama yedi ile sekiz aynı hizada. Ona dikkat edelim. sekiz, altı, dört, bir daha beş, iki daha yedi. sekiz, yedi daha on beş, on beşin beşi elde var bir, altı, bir de elde var yedi. Burada bir var. yüz yetmiş beş bin yedi yüz altmış sekiz. Şimdi alt satırdaki işlemlerimizi yapalım. Başlayalım. üç rakamından başlayacağız. üçü yukarıdaki sayılarla tek tek çarpacağız. üç kere beş, on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere iki, altı, bir de elde var yedi. üç kere üç, dokuz. üçü tüm sayılarla çarptığımıza göre sırada dokuz var. dokuzu yukarıdaki sayılarla tek tek çarpıyoruz. dokuz kere beş, kırk beş. kırk beşin beşi elde vardı. dokuz kere iki, on sekiz. on sekiz, dört de elde vardı. yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. dokuz kere üç, yirmi yedi. iki de elde var yirmi dokuz. Şimdi bulduğumuz sayıları topluyoruz. beş, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dokuz, iki daha on bir, bir de elde var on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dokuz, bir daha on, on sıfır elde var bir. iki, bir daha üç. otuz bin iki yüz yirmi beş olarak hesapladık. Ünitelerimiz karıştırmasın. Devam edelim. Bir rakamından başlıyorum. bir kere dört, dört. bir kere sekiz, sekiz. bir kere altı, altı.
Şimdi bir ile yukarıdaki tüm sayıları çarptığıma göre sırada altı var. altı ile yukarıdaki sayıları tek tek çarpalım. altı kere dört yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere sekiz kırk sekiz. iki de elde var elli. ellinin sıfırı elde var beş. altı kere altı otuz altı. beş de elde vardı kırk bir. Topluyorum. dört, sekiz, dört daha on iki elde var bir. altı bir de elde var yedi, bir, dört. kırk bir bin yedi yüz yirmi dört. Şimdi sıradaki sayımızın, sıradaki işlemimizin çözümünü yapalım. sekizden başlıyoruz. sekizi yukarıdaki sayılarla çarpalım. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere iki on altı, üç de elde var on dokuz. on dokuzun dokuz elde var bir. sekiz kere iki on altı, bir de elde var on yedi. Birler basamağındaki sekizi yukarıdaki tüm sayılarla çarptık. Sıra geldi onlar basamağında. Burada da sekiz var zaten. Sonuçlar aynı çıkacak. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere iki on altı, üç de elde var on dokuz, on dokuz elde var bir. sekiz kere iki on altı, bir de elde vardı on yedi. Şimdi bu bulduklarımızı topluyoruz. iki, dokuz, iki daha on bir. on birin bir elde var bir. yedi, dokuz daha on altı, bir de elde vardı on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. yedi birden sekiz, bir de elde vardı dokuz. on dokuz bin yedi yüz on iki. Son olarak yedi yüz elli beş ile yirmi iki ile çarpalım. Birler basamağındaki ikiden başlıyoruz. iki kere beş on. onun sıfır elde var bir. iki kere beş on. Bir de elde var on bir. on birin bir elde var bir. iki kere yedi on dört. Bir de elde var on beş. bin beş yüz on. Şimdi birler basamağındaki rakamı yukarıdaki tüm sayılarla çarptım. Sıra geldi onlar basamağındaki ikiye. Başlayalım. iki kere beş on. onun sıfır elde var bir. iki kere beş on, bir de elde vardı on bir. on birin biri elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde vardı on beş. sıfır, bir, altı, altı, bir. on altı bin altı yüz on. Bu işlemlerimizi de tamamladık. Haydi son satırdaki dört işlemimize. Hemen onları da bitirelim. sekiz ile dördü çarpıyorum. sekizden başlıyorum. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere altı kırk sekiz. üç de elde vardı elli bir. elli birin biri elde var beş. sekiz kere beş kırk. beş de elde var kırk beş.
sekizi bitirdiğimize göre onlar basamağındaki yedi rakamına geçelim. yediyi yukarıdaki sayılarla çarpalım. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere altı kırk iki. iki de elde var kırk dört. kırk dördün dördü elde var iki. yedi kere beş otuz beş. iki de elde var otuz yedi. Tüm sayılarla çarptığımıza göre toplamayı yapalım. sekiz bir daha dokuz, beş dört daha dokuz, dört yedi daha on bir, on birin bir elde var bir, üç bir de elde var dört, kırk bir bin dokuz yüz doksan iki oldu. Sıradaki çarpma işlemimizi yapalım. yediden başlıyoruz çarpmaya. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçün üç elde var altı. yedi kere altı kırk iki. altı da elde var kırk sekiz. yedi rakamını yukarıdaki iki sayıyla da çarptığımıza göre sırada sekiz var. sekizi çarpacağız. sekiz kere dokuz yetmiş iki. yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. sekiz kere altı kırk sekiz. yedi de elde var elli beş. Bulduklarımızı toplayalım. üç, sekiz, iki daha on. onun sıfır elde var bir. dört, beş daha dokuz, bir elde var on. onun sıfır elde var bir. beş, bir de elde var altı. altı bin üç. Hesapladık. Sonrasında otuz beş ve yirmi dördü, ay, otuz dört ve yirmi beşi çarpacağız. Birler basamağındaki beş rakamından başlıyoruz. beş kere dört yirmi. yirminin sıfır elde var iki. beş kere üç on beş. iki de elde var on yedi. beşi yukarıdaki iki sayıyla da çarptık. Sıra geldi ikiye. ikiyi çarpacağız yukarıdaki sayıların hepsiyle. iki kere dört sekiz. iki kere üç altı. Toplayalım. sıfır. yedi, sekiz daha on beş. on beşin beşi elde var bir. altı, bir daha yedi, bir de elde var sekiz. sekiz yüz elli. Tüm sonuçlar bitti. Neyse, son işlemimiz kalmıştı. Hemen onu da yapalım. altı ile yukarıdaki sayıları çarpacağız. altı kere dokuz elli dört. elli dördün dördü elde var beş. altı kere altı otuz altı. beş de elde var kırk bir. altıyı bitirdik. Sıra geldi dokuza. dokuz ile yukarıdaki sayıların hepsini çarpalım. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen birin bir elde var sekiz. dokuz kere altı elli dört. sekiz de elde var altmış iki. Toplayalım. dört, iki, altı, altı. altı bin altı yüz yirmi dört olarak son çarpma işlemimizi de tamamladık. Sayfadaki ikinci etkinliğimize bakalım hemen. Kolay bir etkinlik. Hemen eşleştirmelerimizi yapacağız. Bakalım burada altı çizili olan rakamların basamak değerlerini bulacağız. Gördüğümüz gibi hepsi beş. Ama her beş farklı bir basamakta olduğu için farklı bir değeri var. Bu beşimiz, birinci e, sorudaki beşimiz milyonlar basamağında. O yüzden bunun basamak değeri beş milyon.
Buradaki beşimiz bakalım hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında. O zaman bunun basamak değeri elli bindir. Sıradaki beşimize bakalım. Onlar basamağında. O zaman bunun basamak değeri elli. Buradaki beşimize bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağında. O halde buradaki beşimizin basamak değeri de beş yüz bin olarak eşleştirebiliriz. Yedinci sayfamızın çözümünü de tamamladık. Diğer videoda sekizinci sayfamızın çözümü olacak.